Hepinize yeniden merhaba gençler, ben Seyit. Bugün sizlerle Critical Ops'un ikinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sizinle en son alışamadığımız bir oyunla beraberdik. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sefer alışırız diyorum. Çünkü gerçekten kötü bir şeydi. Yani şimdi hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. CSGO mobil versiyona bakalım. Oğlum ayarlara mı girdim? Ama bir dakika, bunu Türkçe yapabiliyor muyuz? Lan Allah'ın Allah senin belanı vermesin. Portekizce, Çince, Portekizce, bir de İngilizce varmış. Kontrolmüş. Kontrolü geç. Grafik. Grafiği geç. Audio. Audio, audio, audio geç. Nerede? Ha, abi ben ayarlardaymışım ya. Bu neymiş? Bilmiyorum. 7 kilimiz varmış. 22 ölmemiz varmış. İnşallah yükseltiriz diyorum ve hemen bir tane şeye girelim. Bir önceki map'e girelim arkadaşlar. Çünkü öbürleri dolu oluyor genellikle. Zaten bakınca defuse diyor. Defuse zaten şey demek. Dolu demek. Öbürü boş demek. Hemen başlayalım. Starting diyor. Oha ya, bu nasıl dolmuş? Ama bana burada defuse diye bir bilgi verilmedi. Password yokmuş. Plaza 15-16 diyor. Uf, şu 14 hepsi 15 16 9 10 14 16. Aha plaza diyor, girdim. Vallahi ya Rabbim lütfen girelim plazaya. Ben plazayı çok istiyorum arkadaşlar. Bir videoda izledim, gerçekten güzel bir map. Gerçekten müthiş bir map. Müthiş bir pep, evet. <laughs> Gerçekten müthiş bir pep. Müthiş bir pep ve yes, girebiliyoruz. Bir dakika. Şimdi T, T, C, T'ler az T ama olsun, ben T'yi çok seviyorum. Beste ha ha. Tamam, bana da counter terörist. Şaka yapıyorsun.
Ben şu anda izleme modundayım. Nasıl gireceğim oyuna? Abi you make a joke, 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 joke. Make a joke. Şaka yapıyorsun herhal. Şunu açalım. Abi git Allah'ını seversen ya. O kadar buldum. İzleyici modu çıktı. Hadi lütfen bir daha girelim, bir daha girelim, bir daha girelim, bir daha girelim, bir daha girelim. 14 16 Plaza diyor. Girelim bakalım. Aha, joining room diyor. Europa Metropolis. Vallaha geliyor. Intelligent diyor. Aha, map dolmuş. Ne mapmiş mübarek map ya. Map bulamadık. Kanala girmem. A, Defus diyor. Defus diyor. Hepsi defus bunların. Aha, plaza diyor. Girelim bakalım. Joining room. Arkadaşlar ben sonra videoyu durduruyorum. Bir map. Arkadaşlar bir map bulana kadar ben videoyu durduruyorum derken map buldum. Arkadaşlar map buldum. Hemen T'ye geçtim. Arkadaşlar abi yine izleyici modu. Abi yine izleyici modu. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu ayarlayana kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hemen şimdi bir tane silah alacağım ama sniper alacağım arkadaşlar. Şöyle M14 alalım bakalım nasıl bir silahmış. Aa, sonunda bulduk. Bir dakika bakalım. Buna yeni alınabiliyormuş. Yani ne de olsa sniper yani mantıken. Mantıken nişan alınması lazım. Nerede lan bu? 6 canım kaldı. Gençler ben hallederim. Bunlar sıkıntı. Ama acaba başka bir silah mı alsam diye düşünmeden edemiyorum. Aha ne? Oğlum yukarılara niye bakıyorlar bunlar ya? Yukarı çıkma var mı ki? Uf, ben niye şarjör değiştirdim abi? Boşu boşuna şarjör harcadım. Aha vallahi buradalar.
Hey, yenildik. Yenildik. Şimdi abi bizim böyle yukarılara bir yerlere çıkmamız lazım. Böyle pusmamız lazım. Hadi hadi bakalım pusma style. Pusalım mı ki? Hadi pusalım. Gelene gidene pusalım. Adam gördüm. Gerçi Müslüman olmayan birine kadar adam olabilirse işte. Ben şuraya çıkabiliyor muyuz ki? Bir dakika ya. Buradan yol var diyor. Girebilirsin diyor. Ay anasını ya. Of. Oğlum ben killsiz çıkmam lan bu videodan. Ha işte tabanca alacağım, sıkıntı orada. Terörist bilmiş. Oha 101.93 kaşanmışız. Ve ben yine 0. Adam 0 ölme 0. Ben 0 öldürme 6 ölme. Ha yine mi? Silah değiştirme olsaydı be koçum. Tırstım ya, şey alacağım. Sıktım. Yukarılara çıkılabilse. Enselendim. Neyse ben artık nerede sniper atacağımı biliyorum. Bir tane çocuktan öğrendim. Tabancayla gideyim de önüme çıkana tabanca sıkacağım. Oğlum. Of, sıktım olmadı ya. Oğlum bir dakika, zaten benim 1600 dolarım var. Mantıken ben onları niye harcayamıyorum?
Abi ben burada pusu yatacağım ya. Abi nerede ya? Ben adamı göremiyorum. Adam beni öldürüyor. Ben adamı göremiyorum. Adam beni öldürüyor. Bazen de ben hiç adam görmüyorum. Bizimkiler hallediyor. Ama buldum galiba. Şöyle şuraya giremiyor muyuz? Araya sığamıyorsak. Şuraya, şurası iyidir herhalde. Aynen burası iyi şimdi. Şimdi adam bulacağız. Öldürmelik adam arayacağız. Sen kimsin lan? Oha o sıktı. Ben niye görmedim o adamı? Oha gördüm onu. Ama azıcık daha geri. Oğlum göremiyorum ya. Çok pis tırstım. Oha operatif benim. Operatif öldürdüm.
Şunu oyuncağını verir misin?
Şöyle. Ah yine öldüm. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Oha çok güzel yerde doğdum. Hiç Allah senin belanı vermesin. Adam nerede lan? Of ya, of ya. Ben buraya bir daha oraya nasıl çıkacağım ben ya? Şunu bulabilirsin. Ha, bu silahı alacağım bakalım. Bu silah daha iyiye benziyor bizimkinden. Ha, tamam. İyi bunu aldım. Of adam gördüm. Hem de çok pis sniperlik. Ama adamı kaybettim. Adamı şuralara doğru gitmiş olma ihtimali var.
Görüyorum kaçıyor ya şu tabelanın arkadaşlar. Vursam ya tabela. Gördüm onu. Geber. Ben öldürdüm. Susun. Tamam mı? Ben öldürdüm. Susun. Babanızı dinleyin. Ben öldürdüm. Şöyle cime. Buradan yukarı çıkalım. Direkt gördüğüm adamı tarayacağım. Ha, bizde zaten bir tane sinipli varmış. İşte adam yok burada. Mesela ama yukarı nasıl çıkılacağını anladım ben. Böyle şu arkadan dolanacağım. Sen kimsin lan CT? Nerede oğlum bu? Şöyle eve gireyim. Oğlum kendi adamımız. Lan adamı gördüm. Ama of ya, of ya, of ya. Çok gıcık kaptım abi ya. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz, bittiniz. Tabancayla gezeyim be. Ben nereye çıkacaktım? Aha, onu da unuttum. Burada mısın? Bir dakika ya, ben şuraya çıkacaktım. Of abi, ben görüyorum o öldürüyor. Ben görüyorum o öldürüyor. Yok böyle bir dünya ya. Siz dünya mı yaşıyorsunuz abi? Beleşçi pislik. Beleşçi pislik. Diyor. Geberirsin böyle işte. Bir dakika, operatif öldürdü diyor. Ben operatifim. Öldürmüş müyüm? Öldürmüşüm. Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Biz de şöyle mermi değiştirerek bakalım. Wow, burası neresi? A noktası, yukarıya çıkalım. Yukarıya nasıl çıkılıyor? Çıkılmıyor. Hayır.
Oğlum ben yavaş gitmiyorum. Sen niye yavaş gidiyorsun ya? Hadi bakalım şimdi adam arayacağız boş boş. CT gördüm lan. Ya yine öldüm. Umutsuz vakayım abi. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bir sonraki Critical Ops videolarında da görüşmek üzere tabii ki. Bye bye.